İskender Evrenesoğlu diye bir kafir. Onun bir de bir vakfı var. Mır Vakfı mı, Mır, Tır Vakfı mı, Mir Vakfı mı, öyle bir şey var. Onu Resul diyorlar. Vahiy geliyor diyorlar. Kafir bunlar. Tabi. Bunlar kafir. Vahiy geliyor diyor çünkü. Vahiy Resul'dü diyor. Sonra Amerika'ya kaçtı o da. Ulan memlekette sapıtanlar Amerika'ya kaçıyor. Sapıtan Amerika'ya ya da sapıtıktı, sapıtıklıkları ortaya çıkınca kaçıyorlar. Yani bunlar hep sapıtıktı. Bu İskender Evrenesoğlu okudum ben. Dağ suresi mi, yeşil bir şeyler bir şeyler böyle. Bunlar böyle çıktılar. Hiçbiri olmadı. Tutmadı. Olmaz zaten. Allah'ımız Kur'an'da buyuruyor ki hadi diyor. Madem öyleyse aynısını getirin diyor Allah. Yazın getirin. Denediler, olmadı. Bozmak istediler, bozamadılar. Elhamdülillah. Bozamayacaklar da. Ha böyle sureler yazdılar kendilerine göre ama komik oldular.